Selam hepinize merhaba arkadaşlar, ben EREN ve bir video karşınızda arkadaşlar. Bugün altmış sekiz oynayacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like etmeyi ve bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. yirmi yedi abone olduk. Abone olan herkese teşekkür ederim. Yani sağ ol reis. İyi ki abone oldun. Ailemize hoş geldin diyorum. Ve elimize atıyoruz. Evet. Şimdi eşyalar falan filan. İlk Timi nerede? Timi? Timi? Timi Timi Timi. Burada mısın? Yok. Timi yok. Ha, buradaymış. O kadar küçük ki gözükmüyor. Gözükmüyor. Al. Direkt ben radyo şey yumulacağım. Oo. En iyileri bu odada duruyor. Şansı. Ne kadar şanslıyım. Mutluyum ya şimdi. İyi bir loot olacak. Yani köpek falan. Köpeği de çağırabiliriz. Tamam. Medkit'i de alalım da köpeği de çağırma işlemini de yapalım diyorum. Şu silahı da bir alabilir miyim? Silah, silah gel buraya. Silah aldım. Evet. Koş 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 koş. Polaris, siz ikinizi alayım. Madeline sen bir git, sen hayvan gibi yiyorsun zaten. Sana almak suç zaten. Üzgünüm. Ama yok ya. Oyun olmasına rağmen yazık ya, böyle olmaz. Neyse tutalım. Gel gel gel. Sana, seni kurtaracağım ya. Bir anlık kurtarma hissi geldi. Bizim şey nerede? Medkit. Medkit. Hayır, Ted'i kaybedeceğim. Son salisede. Bir iki saniye daha erken e, patlama olsaydı ölmüştüm yani direkt. İptal diyeceğim. Yani bu çok önüme çıkıyor. Bugün mutluyum ya, yani abonem yirmi yedi, yirmi yedi olduğu için yani şey ya, a, kocaman bir aile olmaya doğru adımlarımızı atıyoruz yani. Zaten bugün çarkta çevirmiştim arkadaşlar, biliyorsunuzdur. Oha. Oha. Yani o belki çünkü hani kolay ayarladım ya. Yemeğimiz falan iyi. Mutluyuz. Bizim Ted'in saçları değişecek, iyi bakın. Ted'in saç kafatası yine değişiyor. Burada durunca mı diye ya acaba? Ne diyor? At diyor, at koşturma yani birisi atla koşturan bir asker mi ne yani? Yani demiş ki haritayı ver diyor. Asker galiba. Hadi bakalım. Verelim. Bize belki çoğu bir kere yemek vermişti. Belki vermiş olabilir mi? Balta verdi. Helal olsun be. Bir haritamıza baktı sadece. Çok iyi ilerliyorum. Her şeyim var. Sadece bir izci kitabım yok. İzci kitabı, başka mermi yok.
Yok, gönderme yasak. Duvardan mantar çıkmış. Yiyelim mi? Yok, hayır ya. Hastalık kapıyorlar. Ben bir kereliğine vermiştim. Bizimkiler tepe taslak olmuşlardı. Beşinci gün su, yedinci gün yemek. Bir dakika. Shelter diyor. Ne diyor ya? Otur dur. Yani kapıyı mı zorluyorlar? Yani anlamadım ama neyse. Eşyamı almayın. Almışlar mı? Bugün su günü. Geçiyordum, az kaldı. Aha, drop. Devlet drop bırakıyor. Bundan iki su, iki yemek gelecek. Çok mutluyum. Yani yemeğim geldi. Haydi. Maske kırılmış, bir şey olmaz. Bakın ben demiştim. Ya gerçekten demiştim. Yani hükümet bize yemek bırakıyor. Teşekkür ederim. Harita diyor, bir şey diyor. Yok, hiç kimse gitmesin. Hayır hayır, yasak. Kapıyı çalıyorlar. Kafayı yemişler. Kesin mutasyona uğramış bir timsah olabilir. Her an her şey olabilir. Acıkmış Ted falan yiyin. Dışarıya gönderirsem hasta olabilir. Aa, diyor ki bir tane adamlar gelmiş. Yani bize diyorlar yani kart oynayalım. Kazanan e, su ve yani kaybeden kazanana su verir. Biz kaybedersek biz su veririz. Hayır, zaten riskli. Arkadaşlar size bu oyun hakkında efsane bir bilgi vereyim mi? Sinek ilacını her zaman almayı unutmayın. Çünkü bu sinek ilacıyla belki medikiti, yani kit bitince kit yapıyorlar gerçekten. Acaba su katıyorlar, bir şey yapıyorlar zaten. Enfeksiyonu mu önlüyor? Bir dakika. Dünyadan yeni haberler. Yarın birisi dışarıya e, radyoaktif çöle doğru gitse. Ya da yok ya, bugün gitmesinler. Tamam, su günü. Su günü gelmiştir. Silah neydi o ya? Geç. Boşver, yarın. Bugün göndereceğim yani on birinci gün oluyor. on, on bir yani. Neyse. Silah sesi var mı? Oo, çok iyiymiş. Çık çık. Yani pompalı gibi. Radyoyu açalım. Dünyadan haber alalım. Tamam.
Timmy iyiymiş falan filan yani. Ted için problem yok, iyi. Yani hepsi mutlu ya. Şimdi bizim Ted Ted Wait'i. Şişko sen git, zaten sen yemek sıkıntısı yaparsın yakında. Ya da yok, Timmy gitsin ya. Timmy sen zeki bir çocuksun. Sana güveniyorum. Haydi görüşürüz. Yol açık olsun. Ve baltayı da verdik eline gitti. O köpeği görebilir miyiz? Yani köpek bize yemek, su getiriyor. Köpek iyidir ya. Yani uyku sorunları mı ne yazıyor? Aynen diyorlar ki yani bizim uyku sorunu, bakın iyi bakın şimdi yorgun olacaklar. E, veremem köpek, hepsi yorgun olacak. Aa, olmadı. Normalde uyku sorunları çekiyorlardı, yorgun oluyorlar. Bu da tuhaf bir şeymiş. Kim aç? Ted sen misin? Aynen. Sana vereyim sen. Yani bir, ben şimdi Ted karakter, yani Ted'i kontrol ediyorum. Yani Ted'im. Dolar esti olabiliyorsunuz. Zaten. Ted hariç yemek yiyin. Ne diyor? Adres mi? Kapıya adres diyor. Bir şey diyor. Kapıyı açalım mı? Ya aç gitsene ya da hastalık. Evet lütfen bir şey olmasın. Al ya, Allah kahretsin. Timmy'nin kit getirmesi lazım. Keşke açmasaydım. Ne diyor ciddi? Ha ha diyor ki şey bavulmuş. Bavulu açtıklarında da su çıkmış. Yani o suyu içince de Ted tabii ki ben olduğum için içmiş yani ve hasta olmuş. Yani radyoaktifliymiş. Ya kahretsin. Kitimize gitti. Kedi, Ted'in tipi bile değişik olmuş. Ted sakallar uzamaya başlıyor. Dolar sen susamadın mı? Yo, o da susamış. Bakın kafasına tamam. Yarın değil diğer gün o vermek zorundayım. Special diyor. Ne diyor bu? Hediye verelim mi diyor. Ya versek yok, kit yaparız bundan. Üzgünüm Mary Jane. Çünkü ondan kit yapılıyor. Tipi aa kafa gitti. Çok tatlı olmamışım ya. Tipine bakın. Gö- tavuğa benziyor. Tavuk gibi duruyor zaten. İçin Mary Jane'de kafa uçuyor. Tavuk. Tavuk olmayı çok istiyormuş demek. Tamam geldi, hasta olma. Kit de getirmiş. Aslan ya. Aslansın sen aslan. Ya böyle oha. Bir dakika bir dakika. Şoka girdim bir dakika.
Ya oha ya arkadaşlar, yani bu kadar yemek getireceği hiç aklıma gelmez. Ya sen aslansın ya valla. Çok mutlu oldum şimdi. Al ye ye. Sen iki gün boyunca aralıksız yiyeceksin. Hayvan gibi yemek getirmiş. Telefon çalıyor, git tel bak gel. Koş koş. Yani kurtulanlar hiç çok da bir şey fark etmiyor açınca. Sen zaten çok yani dönün yani gitti ya şey dışarıya gittiği için çok acıkmış, ye. Ye sen ye ye. Ne diyor? Blood diyor, kan mı diyor? Bu ne diyor? Kedi diyor. Yok ya sağ ol. Kedi sonra kedi yapıyor. Bir tane daha kedi geliyor. Kedi yuvası oluyor. Hayır, yemek yiyorlar. Her birisi hayvan gibi bir çorba yiyor. Timmy sen çok yedin ya. Suratını asma ama ya. Yani niye yapıyorsun? Zaten gurur çok yemek getirir. Ha, askeriye diyormuş ki yani uçak geçiyormuş. E, şey ışıkla sinyal verin yani böyle açıp kapatın diyor. Yaptık. Aynen. Kurtulabiliriz ailecek. Thirsty thirsty şey yarın T V ne diyor? Diyor ki dışarıya gitmek mi diyor? Bu ne diyor? Ha, dışarıya gidiyor. Hayır hayır hayır. T V yapamazsın. Kafayı yedi kesin. Kafa gitti. Dedim. Ya ne yapabilirim ki şimdi? Çocuğu riski yani gidip dışarıda ne yapsın? Geri dönmez ki. Ya iyiliğin için buradasın. Ne yapıyorsun sen ya Timmy? Kafa gitti onun adı. Kendine gel bir zahmet. Neyse geçelim. O nasıl horlama sesidir? Dolores beyni yerine. Timmy zaten aklını gitgide kaybediyor, mallaşıyor. Ne diyor? Böcekler varmış, tahta kuruları yani. Onları öldürelim mi? Kitap zaten ya bu kaybedeceğiz. Yoksa bizi hasta ederler yani. Kaybettik değil mi? Aynen. Yani tahta kuruları böcek diyor. Hava böceği galiba. Verdik gitti. Bir tane de fener mi? Ya Timmy sen var ya mal oğlu malsın ya. Ya gitmiş feneri kırmış kesin ya. Çünkü kafa gitti. Feneri niye kırıyorsun sen şimdi? Kafa gitti aslında ne desek. Az acıkmış yok. Susamış hepsi. Yok hayır bugün su yok. Ted sen bir eline tüfek al. Herkese headshot çek.
Tamam hadi gitti. Dehydration aynen susamış. Ted'i ilk kez mi dışarıya gönderiyorum? Yok ya. Bence yok ya. Çocuklar delirdi. Evet. Şey diyor. Yani Timmy'nin ayağında pas varmış. Ver gitsin ya. Baltayla da onu çıkarabiliyorduk. Ama balta da kırılıyordu. Zaten balta yok. Dolar ise yemek. Neyse dolar ise yemek verelim ve diğer güne geçelim. Dengesiz yani yazıyordu orada. Düzelir ya. Mesela hediye falan versek düzeliyor. Kirlenmiş galiba. Birisi yemek yemiş. Kim yemiş lan? He? Sen aç mısın? Ya bir şey yapmayın ya. Eliniz dursun ya biraz. Ne diyor? Aha. Psikopatlar yani eşkıyalar almış. Kitle. Oha kim vuruldu lan? Ya Ted, Ted'i öldürebilirler. O şey kilit onları durdurmaya yetmemiş yazıyordu. Kesin birisi yara, yara, yaralanabilir. Yani yaralanabilir. Dolar sana da oldu ya. Zaten birinize bir şey olmasa diğerine olur. Ya bir tane kadın yani örümcekleri yani canavarları öldürüyormuş. Ama birazcık da deliye benziyor gibi. Yani ya mermi istiyor bir git ama bize ateş ederse. Ted geldi. Geldi. Ne getirdi? E vay vay iyi iyi. Oyun yani bizimkilerin beyni yerine gelebilir mi artık yani? Yani sinirimi bozmaya başlıyorlar. Ya kamp diyor yani kurtarma. Ya şey ya Ted kardeşlerini kurtarma. Tim'e git yani yardım et. İkiz varmış. İkizlerden bir tanesini şey yapmışlar. E, kaçırmışlar. Yani gönderdim Tim'i.
Galiba kurtardık ya. Aynen. Görevimiz başarılı. Ted su su kafa gitti. O dengesiz mi? Aynen. Ted sen aç. Sen susuzsun. Flash lambayı tamir edelim mi ama kitap yok. Yoksa tamir edebiliyorlar. Decoration, decoration, decoration. T V istiyor mu? T V hariç, Ted de hariç içsinler. Ted sen yine aç mısın? Hayvan gibi yedin artık. Daha ne istiyorsun ya? Dolores hayatta kalabilir. Neyse. Ted hala kendinde değil. Çocuklar gitse kafa gitmiş zaten. Manyakça hareket yapabilirler. Hungry açsın, susuzsun. Tamam, sıkıntı yok ya çok da. Sen susuz musun? Ya bir, bu kitabın olayı insanı çıldırtıyor biraz. Ye. Kim dışarıya çıkabilir? Yok ya, bu çocuklar çıkmasın. Dolores al, asker gibi git dışarıya. Kadın asker. Hadi bay bay. Seni uğurluyoruz. Silahı da verdik gitti. Hungry aç. Aynen. Aa, oyun oynayalım mı diyorlar. Oynayın. Ya da birilerine mi verecekler? Aa, Ted'in yorgunluğu geçti. Aynen. Ted kendisine geldi. Yani mutlu oldu ya. Adam işte seviyor demek. Bu dava mıydı neydi? Evet bizimkiler. Tamam iyidir. Adamlar bizden yemek istemiş. Bir yürü git ya. Kimseye verecek eşya veremem. Verecek bir şeyim yok. Herkes diksin kafaya. Ne? Starting yardım diyor.
Yapmak diyor, bir şey diyor. Ya kırdılar ya. Yani tamir etme. Hallediyor, ses gelmiyor. Kırdılar ya, tam okumadım. Ne? Televizyon yapalım mı diyor. Kafa gitmeye başlıyor sanki. Dolores geldi. Gel. Televizyon mu yaptılar yani bunlar? Ne diyor? Dolores hayatta kalmayı başardı. İyi iyi. Lamba da getirmiş. Teşekkür ederim. Timmy kafa gitti. Timmy'de kafa olsaydı burada zaten dışarıya salsak bir daha gelmez belki. Gelmez ya. Ted dışarıya gel, bir daha gelmez. Hayır hayır hayır. Sakın hayır. Ted'in sakallarla bıyıklar karışmış, iç içe girmiş. Ah. Mary Jane kendisine gelmiş. Ya bugün benden herkese yemek. Yiyin için. Ne diyor? Konuşalım mı? Dolores hiç konuşmuyormuş. Neyse konuş. Dolores neden her zaman Ted'e bakıyor? Bakın. Hep Ted'e aşık galiba. Dolores yani dönüyor ya. Çok acıkmış demek. Yorulmuş. Tamam. Hiç kimsenin bir sıkıntı yok. Bir yere gitmeyin. Timmy gidecekmiş dışarıya. Teleskop yani bir daha gelmez ya. Kafa gitmiş zaten. Susamış susamış. Hepsi susamış. kırk altıncı gün. Bir şey mi istiyorlar? Ne? Yorgun? Ne alaka? Ya için ya. Ne yapayım ben? Askerler bir yerimizi bulamadı gitti. Timmy hala da Timmy'nin beyni yerinde değil. Evet. Dolores aç. Ya senle, senle mi şişmanlayacaksın?
Müzik hocası mı diyor? Galiba. Giderse bir daha geri dönmezse. Evet, şimdi müzik hocası diyordu falan. Susamış. Ya kimlere yemek vereyim? Şu ikisine Tim'ine vereceğini. Su da bitmek üzere gidiyor. Köpek kesin. Köpeği bulacağız. Hav diyecek. Bakın ezberledim hatta bu oyunu. Acıkmış. E ben sana yemek vermedim. Hayvansın ya. Gerçekten hayvanlık var. Sen yemeyeceksin. Ye ama yani su içmeyeceksin. Ne diyor? Eşya diyor sanki. Bir dakika, yoksa deprem mi olacak? Evet. Ne oldu şimdi? Oo. Galiba birisine bir şey verdik. Silah verdik. Bakalım. He, adama silah vermişiz kullanması için. Sonra bize geri vermiş. Vay, iyiymiş. Ted kendisine geldi. Bir zahmet. Zaten şey, yani boş yere şey oldu. Hadi geç. Geç. Evet. Susamış. Sadece sen susamışsın. Zaten sen susamazsan şaşarım. Fil gibi su içiyor ya. Birisini dışarıya göndermemiz acilen göndermemiz lazım. Neyse. Ya her şeye evet diyeyim. Zaten şarjım da azalıyor. Yiyin için yok. Ya. Günleri hızlı geçmeliyim. Susamış. Oo, ikisi acayip bir şekilde susamış. İyi haber falan. Ne diyor? Böcekler. Çak silahı ağzına ortasını. Tak. Öldü mü? Öldü galiba. Böcek.
Köpek, aa köpekmiş ya. Aga be, fark etmemişim ben hiç ya. Hiçbir şey vermeyelim. Bir gidin, mal olmalılar gelmişler. Siz bir şey istiyorlar. Çalmayın. Ne oldu? Timi gitti mi? Ya bir git ya, zaten gitti çocuk. Çocuk beyin yok zaten, ya da çocuğa verecektik. Çak silahı al. Galiba kamp baskını mı yapacaklar? Aa, öldü galiba. Drop su diyor. Bizim Ted de bir su getirmiş falan filan. Bizim kızı kaybettik. Geçmiş olsun. Evet, şarjı dört. Bizimkiler ne zaman adamlara hiçbir şey zıkkım yiyin. Yani açıkça. The End gelmedi mi? altmış gün nedir ya? Vallahi ya. Ted'in beyni yine gitmiş zaten. Millet geliyor alçak ağzın kelleyi uçur ya. Silah ateş diyor, yaralanan var mı? Yoktur. Tamam. Saldırı yapmışız. Ne yapalım zaten. Ya o bizimkiler yaralanacak ya da ölecek. Oh shit. Kahretsin ya, bizimkiler suyu almışlar. Hayvan oğlu hayvanlar ya, bir şey bırakın bari ya. Kahretsin ya gerçekten. Shit'in anlamı da kahretsin zaten. Bittik, bay bay. Bizimkiler yaralandı. Ya da Dolores'i kaçırdılar. Oh no, aynen. Bizim Ted'e yazık oldu ya. Gerçekten yazık oldu adama. Ya ver gitsin takası. Çık çık para şey. Oha Ted. Ted'in boyu bu kadar uzun muydu? Ted galiba gerçek duruşunu yaptı. Bir su yani. Kapıyı aç gitsin ya zaten. The End geldi mi? Oh, kurtulduk. Helal olsun be bize. Kurtulduk ya. Bakın arkadaşlar, o ikizlere yardım ettik ya. Bizi kurtardılar. Hani e, kamp baskın yaptık ya bir de. Ya çok iyi ya. Ted'e yardım ettiler.
Ve you survived. Aa, Dolores gelmiş. Hayatta kaldın. Ve arkadaşlar bu video böyleydi. Çok uzun oldu. En uzun videom bir daha oldu. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Ve like atmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.